Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Bu hafta yaptığımız işlemi anlatmak istiyorum. Ağaçlarımıza tavan boyası ile boyadık bir kısmını ve hala devam ediyoruz boyamaya. Öncelikle tavan boyasına, yani 1 kilo tavan boyasına 1 kilo su koyuyoruz. Ona mütakip ağacımıza uyguluyoruz. Şimdi bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle onu anlatayım. Tabii bu daha çok yüksek kesimlerde, yani 1000 rakım ve üstünde gerçekleşiyor. Ama bizim buralar 758 rakım, yine de riske atmak istemediğimiz için bu tarz uygulamayı elimize yapışmaz deyip biz de yapıyoruz. Şimdi bu ne oluyor? Özellikle güneye bakan yamaçlarda kış güneşi ağaçlarımıza iyice işliyor güneş. Ondan sonra güneş çekiliyor ve aşırı derecede sert bir soğuk geliyor. -6'dan sonra ne oluyor bu sefer? Ağaçlarımızda bir karartı oluyor. Yani mantar gibi. Biz bunu bir hastalık zannediyoruz ama bu ne oluyor? Kış yakması, yani donması oluyor. Zaten ağaçlarımızda sular çekildi çoğunlukla. Ama yine de ne oluyor? Güneşi yedikten sonra ister istemez etkileşim oluyor ağaçlarda. Şimdi biz bunu ne zamana kadar yapacağız? Ağaçlarımızın dış kabuk milimi 3 milim 4 milim olduktan sonra, tabi bu da bakıma bağlı bir olay. Yani şu yaşta bu yaşta dememiz uygun değil. Bu da bakıma göre değişiyor. Ağaçlarımızın dış kabuk kalınlığı 3 milim 4 milim olduktan sonra bu uygulamayı yapmayacağız. Şöyle tabi yeni sürgünler olacak sürekli ağaçlarımızda. Onlara da tabi uçlarda, dallarda, büyük koca ağaçlarda da yapacağımız fazla bir şey yok. Ondan önce de bordo bulamacı atmıştık. Bordo bulamacını da kendimiz yaptık bu arada. Göz taşıyla kireci. Yani zaten bununla ilgili gerekli videolar var. O zaman video çekme fırsatımız olmadı. Aceleye geldi. Yağmur öncesiydi. Bir an önce atalım dedik. Bunda fırsat bulduk. O yüzden sizle paylaşmak istedim. Yani yaparsak iyi olur arkadaşlar. Özellikle 1000 rakım, 800-900 rakım üstü yani yaparsa daha sağlıklı olur. Bizim burası da 750 rakım ama ben yine de yapıyorum. Ne olur ne olmaz diye riske atmak istemiyorum. Sonuçta yıllarca emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Yani bu uğraşlarımız da boşa gitmesin. Şu ağacın bu hale gelmesi 2 yılımızı aldı yani. Az bir zaman değil. Bu arada arkadaşlar boya yaparken bir şey daha fark ediyorum. Yani ağaç seçimimdeki hatamı, yani o kadar yanlış bir seçim yapmışım ki, yani bunu sizle paylaşayım. Siz de yani sakın, yani görüyorsunuz bakın. Bakın nasıl işlemiş ağacımı, nasıl kötü etmiş, yaralamış yani bakın.
Görüyorsunuz. Ve aşağılarda da aynı şekilde. Değen yerlerin hepsi, yani bunu boya yaparken daha çok fark ettim. Yani lütfen dikkat edelim. Köşeli ağaçlarımızın yakınına yaklaşmayalım. Köşeli direkleri. Yuvarlak ve biraz uzağına dikelim. Ben şimdi bunları sökeceğim. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi kış geçerken, bahara dönerken sökeceğim bunları. İnşallah ağaçlarımız daha çabuk iyileşir yaraları diye ümit ediyorum. Şimdi burada bildiklerimizi, öğrendiklerimizi anlatırken tabii bildiklerimizi de Ömer abimiz var. Ömer Çopur abimiz. Onun da kanalı var. Ondan faydalanıyorum. Çoğu bilgiyi ondan, tecrübelerinden faydalanıyorum. Ondan çok şey öğreniyorum. Sağ olsun o da hiçbir zaman emeğini de bilgisini de esirgemiyor. Biliyorsunuz çoğu insanlar bilgiyi esirgiyorlar. Böyle insanlar maalesef kimseye faydası olmuyor tabii ki. Ama Ömer abimiz öyle değil. Her bildiğini paylaşıyor. Biz de boya yapmaya devam ediyoruz. İnşallah yetiştirdiğim kadarıyla bu hafta yapmaya çalışacağım. Devamında haftaya yapacağım boyaların. Geçenlerde yine farklı bir uygulama yapmaya çalıştım ama onu beceremedim. Yapsaydım onu da anlatacaktım size. Fosfor temini için balık bulmuştum. Birkaç ağacıma koydum ama çok zorlandım. Zaman olarak da fazla vaktim olmadığı için onu da halledemedim. Biliyorsunuz balıkta fosfor yoğunluğu fazla olduğu için ağaçlara çok faydası olduğunu duydum. Geçen yılda odun külü koymuştum. Onda da potasyum fazlalığı var diye. Bakalım, yani zaman çok önemli. Zamanımız varsa her şey daha güzel oluyor. İnşallah. Bakın şurada bir örnek daha göstermek istiyorum size. Şöyle gideyim. Ağaç seçimindeki hatamın ne kadar yanlış yaptığımı onu size şuradaki ağacımızda anlatayım. Ağacın olduğu kısımda hiçbir tane bile yan dal alamamışım. Bakın mesela bu da gelişmeyen fidanlarımızdan birisi. Yani gelişmeye, yani 1.80 boyu. Bu fidanımızın yerindeki tutmamıştı. İkinci yılda bunu söktük. Bu fidanımızın üstüne sağ olsun karga kırmıştı. Ondan sonra düzgün takibini yapamadık. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu geçen yıl tepe vurumu yaptığımız bir fidanımız.
Şimdi ağacımızın yanına koyduğumuz açısı bu. Tam bu açı. Bakın hiç bir tane yandal var mı? Yok. Hiçbir tane yandal alamamışız arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben de ne yaptım? Hemen söktüm ağacı koydum. Tabi geçti Bolu'nun pazarı ama yapacak bir şey yok. Böyle göstereyim. İnşallah bu ağaçlarımız toparlar diye ümit ediyorum. İnşallah tabii ki. Nasip kısmet. Ve bu gördüğümüz, yaptığımız hatalar da inşallah diğer bu ağaçlarımızda yapmayız diye ümit ediyorum. Tecrübelerimizi de acı da olsa sizle paylaşmak istiyorum. Herkese iyi hafta sonları, iyi çalışmalar diliyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın.